Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Cübbeli, duydum ki Mustafa Özşimşekler'in cennet köşkünde toplanmışsınız. Ya o ne biçim salon ya? Seninkini hiç konuşmuyorum zaten, onu boş ver. O sıra dışı. Ama Mustafa Özşimşekler'in salon benim ev kadar. <laughs> Şimdi ehli tasavvufun, ehli tarikin Allahu Teala'nın rızasında say etme niyetiyle bu yola giren insanların birinci işareti fakirdir. Yani fakirliktir. Bu işe zenginlikle girilmez. <laughs> Ulan var ya siz var ya ne haltlar yiyorsunuz var ya. Bu işin sırrı önce fakir. Yani soyutlanma. Mevlana Celaleddin Rumi'nin, hani ben evliyanın, velayet erbabının kitaplarını şey yapmasam da, tasdik etmesem de bir göz gezdirmişliğim var. Diyor ki eskiden şeyhler müritleri bu yola girmek isteyenlerin mallarını, mülklerini elinden alırlardı. Hani bunların dirayetlerini ölçmek babında şöyle de deneyebilirlerdi. Karılarınızı boşayın, biz nikah kıyacağız. Yani nefsini kabartmak adına. O an dönen dönüyor, şimdi nefsini kabartan dönüyor yani. Şimdi cübbeli gelse dese ki işte bu yolu talim et işte falan. Ben şeyh değilim. Yani şeyh olsam. Yani tarih değil. Ben hani ehl-i sünnetin bir şeyhi olarak bir şey gelse mesela, böyle bir şeyh olsam bana gelse cübbeli desem karıyı boşa, ben nikahlayacağım. Cübbeli çıldırır. Mustafa Özşimşekler hakeza öyle. Abi kadından büyük fitne bırakmamışım buyururken fitnelik şey manasında. Ona hizmet, ona tabi olma manasında fitnelik. Yani onun yaşantısı o övsün bizi. Onun için yapıyorum her şeyi mahrezinde. Fitne. Yani Allah'ı unutup karılara hadim olma durumu.
Şimdi bunlar bakarsan fakir içinde değiller. Fakr-ı zaruret yani anlatılır Ali Bezzaz, Ali Haydar Efendi, Ali Bezzaz Hazretlerine gittiğini ve yıkık dökük bir viranede saç baş şey dağınık, işte entari usulü bir gömlek, Osmanlı fakirlerinde bulunan bir mintan gibi bir şeyler. Yani hiç dışından göründüğü gibi, dışından göründüğü böyle bir hale, tavra benzemeyen bir adam. Ama bunlar beyaz bir şeye benziyor ya. Mehmet Talu, Mustafa bilmem ne Vanlıoğlu, yani bütün kafalar orada. Hani ben Mehmet Talu'yu ayrı tutardım. Yok abi. Yani Deccal şimdi Cübbe Deccal'in memesini emecek de onun yanındakiler yani yokluk içinde yaşayacak. Öyle bir yokluk yok yani. Öyle bir yokluk yok. Olamaz. Şimdi yani ahiret için gerçek manada ahirete talip, Allah'ın rızasına, Resulullah'ın yolunun batınına, sırrına talep için bunlardan soyutlanmak lazım. Fakr-ı zaruret halinde olmak lazım. Bunlarda bu hal muhal. Bunlarda bu hal muhal. Hani avam diliyle konuşalım. Bunlarda bu hal yok. Cancağızım. Sefil kardeşim, mal kardeşim, aklını kiraya vermiş, tapulatmış kardeşim. Uyan, uyan, uyan. Bunlar bu bitat toplantılarını, merasimlerini geceleri düzenlemeseler diyemezler ki işte Resulullah seni seviyoruz ya Resulallah. O gelse, onun zamanında olsa ilk inkar edecek bunlar ha. Bunlar. Ki lafızlarından, etiklerinden, yaptıklarından bu net gayet anlaşılıyor. Kimi Resulullah'ın hadisini reddediyor. Dansöz gibiler ya. Dansöz. Yani bunlar dün akşam bir araya gelmişler Cübbeli'nin paylaşımında. Ya kardeşim siz birbirinizi yüzüne nasıl bakıyorsunuz lan? Yani birbirinizi ululuyorsunuz ha. Yani siz de doğru yapıyorsunuz, hep bir doğruyuz. Ama bu kadar da yanlışlarınızı ortaya döken bir insan var. Hani ilzam da etmiş değilsiniz. Vicdanınız nasıl rahat ediyor? Kafir olarak gideceksiniz ya. Yani bunu nasıl söyleyeceğim ben size daha? Mehdi'yi inkar eden Muhammed'e indirileni inkar etmiştir buyuruyor Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bunun zayıfı mayıfı bilmem neyi olmaz. Bunu bu yönünde gösterdim. Kur'an-ı Kadim'de Mehdi vardır. Elçi vasfı vardır Mehdi'nin. Mehdi ehli nübüvvettir. Bir kere diyemediniz ehli nübüvvettir diye ya. Böyle adi oğlu adi dersiniz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sizin 70 bin deccale tabi alim olduğunuzu, kafaları kazıtan harici olduğunuzu, yani ibadetlerinizi dahi bildirmiş ya. İbadetlerinizin nasıl olacağını. Yani onların ibadetleri yanında, namazları yanında namazlarınızı hakir göreceksiniz. Amelleri yanında amellerinizi hakir göreceksiniz. Ama ne var ki diyor, Kur'an onların boğazlarından aşağı inmez. Dert değil, dert Allah'ın gerçekten rızası değil. Bu hani dışarıdan görünen bunlar kendini kandırabilirler. Bu zamana kadar kandırıyorlar da ulan sizin neshedemediğiniz, ilzam edemediğiniz kemalatını ihsar etmiş. Hani ben Mehdi'yim, ben Mehdi'yim, ben Mehdi'yim diye bağıran değil. Kemalatını ihsar etmiş ve bu yönde İslam'ın esaslarını, itikatlarını, itikat esaslarını, kurtuluş yollarını gösteren bir zat var ya. Ve bu zat diyor ki siz şu cemaatsınız, Resulullah'ın bildirdiği şu cemaatsınız. Resulullah'ın şu bildirdiği işte amelleri düzgün, Kur'anları boğazlarından geçmeyen haricilersiniz diyor size. Siz de ona bir şey diyemiyorsunuz. Rezil rüsva ediyor sizi. Ha siz ulan buna kimse inanmıyor diye ahirette kurtuluşa mı edeceksiniz? Madem gaye ahiret, ben de bir inanılmamasında beis yok. Nasıl olsa ben bir şey istemiyorum. Ben kimseden bir şey beklemedim. 11-12 senedir ben çalışma yapıyorum. Kimseden şu kumbaraya şu kadar atın çıkarken bitat toplantılarını ululama adına işte Mevlid Risalemiz var. İşte şimdi en düşük 20 lira desek 1000 tanesi 20 milyar. 5000 tanesi 5000 tane satsa 100 milyar. Şaş kaza 10.000 tane 15.000 tane satar zaten cübbeli. Yani almayan da diyor sağa sola verin. Sanki Kurtuluş Risalesi yazmış. Yani ben şimdi bunu dökersem yazıya mazıya yarın bir gün ben de köşeye dönerim ama bundan bir şey beklememem lazım benim.
Bundan kesinlikle bu din şeyinden hani şunu da yapayım da bundan para kazanayım. Hani köşeneyim o işte millet benim gerçekten kabul ettiğinde şu risaleyi yazdığımda işte 1 milyon adet satsın işte 1 milyon çarpı bunlar da Mehdi nasıl olsa Mehdi'yim ben. İşte 50 liradan satmış olsam o 50 milyon lira falan filan. Bunlar boş işler. Madem ki gaye Allahu Teala'nın rızası, gaye ebediyet, sizde bu olmayacak. Yani dünyada geçineceksiniz. Yani birbirinizi kandırdınız, yüzüne baktınız. O efendi işte nasılsınız efendim, nasılsınız efendim? İşte şu şuna reddiyi yaptınız, çok güzel yaptınız efendim. Dediniz, birbirinizi ululadınız. Ama sizlere yapılan reddileri görmediniz. Hani şurada da birisi var, hakikatleri koyuyor. Hakikatleri söylüyor. Dinin özünü aktarıyor. Resulullah'ın bildirdiği dini, kurtuluş yolunu aktarıyor. Ve bunun sağ yanağında inci andıran yıldız gibi bir işaret var. Resulullah bunu bildirmiş. Ha. Bir de bunun nübüvvet mührünün olduğunu söylüyor bu nübüvvet mührü. Yani işte eserden ziyadeyi anlayamayan ziyadeden eseri anlayamaz. Şimdi akıllı insan der ki bu alamet normal bir alamettir. Yıldız gibi işaret normal bir alamet değil. Bu varsa nübüvvet mührü de vardır der yani. Hani şekil şemalde Resulullah'ın bildirdiği gibi cübbelini değiştirdiği değil, önceki tanımlarına uyuyor. Cübbeli o kadar kahpe ki, yani nasıl bir kahpe, nasıl bir yavşak din kahpesi, din şerefsizi, din haysiyetsizi. Tabii siz buna susmakla aynı kategoriyi bütün alimler alıyor. İsmail Ağa'yı elinde eviriyor, çeviriyor mal herif. Yani o sinsilik, şeytanlıkla. Aslında çok da öyle ağım şahım bir şey yok ama millet rağm olmuş. Niye? Yani üstün olsalar da talepleri dünya olduğundan, yani onun bu vasıflarını görseler bile dünyada onun yaşadığı hayata, yakınlığa talep ettiğinden cübbeliye bir şey diyemiyorlar. Ve yakın olmak istiyorlar. Yani onun emdiği Deccal'in memesinden biz de emebilir miyiz gibi bir durum var. Ama uyanan uyanıyor. Zaten şimdi Selefilerin düne kadar kafalarını kaldıramayan Selefiler, sizin küfürleriniz İsmailağa cemaatinin bilhassa Ehl-i Sünnet'in kalesi bilinen İsmailağa cemaatinin küfürleri sebebiyle Selefiler diye bir güruh çıktı.
Biz şunu söylüyorlar. Abdülkadir Polat mesela. Biz ehl-i sünnet. Siz diyor ehl-i sünnet değilsiniz. Ehl-i sünnet olan biziz, biziz diyor. Baktığı zaman yani siz ehli küfür olarak gözüküyorsunuz. <laughs> Ben de hakikati söylüyorum hani dışarıdan bakınca. Onlar da küfür ehli ama onlar da geç hariciler. Bir hariciden bir hariciye yani. Yani bu işin sırrı fakir dedik. Şimdi fakirliği sizde biz görmedik. Yani dünya ve nimetlerinden soyutlanmayı, soyunmayı ben sizde görmedik. Bu ahiret için niyet olursa böyle. Ama sizin niyetiniz dünya ve getirdikleri olduğu için ahiretten soyunduğunuzu gördük sizin. Olaya bak ya. Sizin ahireti silip paramparça edip Allah rızasını bir kenara atıp bir tekme atıp Allah rızasını haşa kella misali haliyle söylüyorum. Allahu Teala'ya sığınırım. Resulullah'ın sünnetine tükürüğü basıp yani öyle bir haliniz var, lisani haliniz var. Diyorsunuz ki biz deccali sistemin bize getirdiklerini talep ediyoruz. Biz milleti böyle oyalamak durumunda biz size İslam'ı tebliğ ediyoruz. O kötü, Abdülaziz Bayındır kötü, şu İslamoğlu kötü. Onlara zaten inanan yok lan mallar. Mal oğulları mal. Mal oğlu mallar. Adi oğlu adiler. Pardon. Madi oğlu adiler. Mal dersem olmaz. Mal değil. Adi oğlu adiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sözünü söyleyeyim. Yani ondan geri çekiyorum onun sözümü. Mal oğlu malları. Siz Resulullah'ın bildirdiği adi oğlu adilersiniz. Yani hem ahiretten soyunacaksınız, dünyayı talep edeceksiniz. Dünya ahireti dileme adına Allah rızası ve Resulullah'ın tebliğini bir kenara atıp ezip geçeceksiniz. Ondan sonra bir de insanların gözünde hani yeter ki insanlar bizi öyle görsün, efendiler görsün, din büyükleri olarak görsün, hakikati aktaranlar olarak görsün. Siz de öğrenemediyseniz bundan sonra siz de bu adilere, adi oğlu adiler olduğunuzu, Deccale tabi 70 bin alim olduğunuzu, kafaları kazıtan hariciler olduğunuzu öğrenemediyseniz yani size uyan, adi oğlu adi olmaz da hepten yani akılsız, düşüncesiz, hani bir düşünce namına bir şey yok yani, bir emare yok demek ki. Demek ki bizim efendimiz, bizim efendimiz davasında gidiyorlar. İş burada yani.
Hani dersiniz ki ya Abdülkadir Geylani'nin örneğini verirsiniz bir de siz. İşte biz böyle yaşıyoruz ama bakın Abdülkadir Geylani'ye bir Hristiyan diyor, sizin diyor peygamberiniz, önderiniz demiyor mu dünya müminin zindanıdır, dünya müminin zindanıdır, kafirin cennetidir, evet. Ya Abdülkadir diyor, sen diyor cennette gibi yaşıyorsun diyor. Bir yağ, kaymak, bal, et, tavuk neyse. Biz diyor yokluk içinde yaşıyoruz. O da şey gösteriyor, gideceği yeri sağ kolunun yerinde gösteriyor. Bakıyor ki yani onun gideceği yeri gösteriyor şeye, o kişiye, cenneti. Diyor ben neredeyim diyor. Ya Abdülkadir diyor, sen diyor şu an diyor gideceğin yere göre cehennemdesin diyor. Ondan sonra onun gideceği yere gösteriyor. Ya Abdülkadir Geylani soruyor. Sen diyor nasıl bir yerdesin şu anda gideceğin yere göre diyor. Ben diyor cennetteyim. Gideceğim yere göre. Şimdi bunlar da böyle bu itikatle yalan yanlış insanlara böyle bir şey de anlatırlar mı? Bunlar kahpe zaten, din kahpesi. Bunlardan hakikati kabul etmek gibi bir erdem. Yani şimdi müminde olur bu. Hikmet, doğru söz müminin yitik malıdır. Bu mal adi oğlu adilerin değil yani. Bu ululama eti köpeklerinin değil. Yani köpek diyorum ya, köpek inanın ahirette yani insanlar adına ben kimseye bir işte şefaat ederim falan gibi bir şey yok ama ben Allah'tan iki tane köpek, iki tane kedi dileyeceğim ya. Aha bak. Bak kedim benim. Benim başımda duruyor. Şurada oturuyor. Değil mi kızım? Kızım. Şunu ben dileyeceğim. Biz devamlı oyun oynuyoruz. Şey yapıyoruz. Onun söylemek istediklerini anlıyorum ben ya. Yani oynamak istediği zaman geliyor, dokunuyor, oynayalım diye. Koluma dokunuyor. Bilgisayar başındayım. Omzumun alttaki koluma arkadan böyle değiyor yavaş yavaş. Hadi gel oynayalım diye. Yani insanları dileyemeyeceğim. Böyle bir güç kuvvet yok. Hani bende de var. İşte bende de elçilik durumu var, nübüvvet var deyip de ben de insanları kurtarırım gibi bir vaadim yok. Ha, kurtuluş itikadını tekmil edene sen bu safhada kurtulursun diyebiliyorum mesela Rıdvan kardeşime. Bu anlayış ve bakış açısıyla kurtulursun. Allah'ın lütfuyla kurtulursun diyorum yani. Yani o daire içindesin, kurtuluş dairesi içindesin diyebiliyorum. Çünkü benimle aynı daire içinde büyük ihtimalle ahirette bu savaşı benimle verdiği için büyük ihtimalle benim makamımda olacak Rıdvan. Yani.
Yani şaşırmayı dilemezse. Allah şaşırtmaz. Kim bir kul, siz şimdi Allahu Teala mı sizi sevk ediyor? Hani bu kulu da ben elçi gönderdim, bunu da siz kabul etmeyin mi buyuruyor size. Sizi deniyor işte, siz de enaniyetten, kibirlenmeden, içinizdeki bulunduğunuz yanlışlardan, biz de yanlış insanların gözünde şanınız, şöhretiniz düşecek diye biz de yanlış yapmışız, biz de bunu yanlış kabullenmişiz, ben de bunu yanlış söylemişim diyemiyor Hünerlice mesela. Ben de ayeti değiştirdim, kafir olmuşum da haberim yok. Ya Mehdi sen Allah razı olsun beni uyardın. Bunu ben ufak görüyordum. Ulan kellemi kesseler böyle bir şey yapamam be. Şunu da ufak gördüğüm bir şey yok benim. Yani kendime göre dediğim hiçbir şey olmadı. O olacaksa da Allah benim canımı alsın be. Böyle kahpelersiniz siz. Yeter ki avamın aklında, ihtiyarında biz şey bilinelim, doğru bilinelim, ehl-i sünnetin kalesi bilinelim. Halbuki ehl-i sünnetin düşmanlarısınız siz ya. Yani size bakınca Abdülkadir Polat, işte Selefiler sizden daha üstün. Siz açık açık küfür ehli olarak gözüküyorsunuz. Açık açık ya, açık küfür ehli. Bitti. Yani bir Müslüman ferasetle baktığında siz ehli küfrü yayan bir cemaatsiniz ya. Bunun daha ötesi var mı? İhsan Şen Ocağı da bunun içinde. Mehmet Talusu da bunun içinde. Cübbelisi de bunun içinde. Şimşekleri de, Vanlıoğlusu da, Kanlıoğlusu da. Yani hangi Adioğlu, Ululama heyeti, bilmem ne Topçu Hüseyin Top mudur, nedir, topçu mudur? Hangi ululama heyeti köpeği varsa hepsi aynı bok. Aynı boka bulanmış yani. Küfür bokuna bulanmış. Bir de konuşuyorsunuz. Biz fetva vermedik. Biz fetvayı versen ne olur, vermesen ne olur? Ululama heyeti köpekleri. Biz Kapris Otel'e şey vermedik. Binsenize de kartal gibi tepesine. Binsenize. Adam vermiyor, satıyor lan, satıyor lan. Niye böyle akıllı adam böyle bir şeyi niye versin? Yani nasıl olsa yutuyorlar. Yalamadan yutturuyorum. Yok abi, yok. Adamın frekansı, yani benim frekansım çocukluğumdan beri insanları rızalarını arama frekansı yok. Şunu da razı edeyim. Yok. Böyle bir frekans yok ya. Yok yok. Doğru neyse o var. Şimdi insanların genelinde bu frekans olduğu için adam bu frekansı ceryanı alıyor ki şeyi işte. Sizi ayağına kadar getirebiliyor ya, topluyor şeyi. Saadettin Usta Osmanoğlu diyor ki yani İsmail Ağa'dan işte 3 kişi 5 kişi toplanıyor, işte şunu soracağız, bunun hesabını soracağız, şöyle diyeceğiz, böyle diyeceğiz. Bir gidiyorlar ki diyor, tamam hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Muhterem efendim. Yani orada da alçak gönüllülük yapıyor. Ululuyor sizi. Ama önemli olan o değil ki. Size tazim etse ne olur? Yapacağını yaptıktan sonra size tazim etse ne olur? Aynı boka buluyor sizi. Sarıp sarmalıyor aynı boka gönderiyor. <laughs> Yani böyle de bir durum var. Yukarısı bıyık, aşağısı sakal. Aynı. Yani şu halde bir tane de birinize hani İsmail Ağa'dan da işte bilmem şey diyor ki neydi? Bayancık mı şey mi neydi? Haris mi nedir diyor işte fıkıh şeyleri kalender diyor işte Fatih Kalender diyor o işte o iyi gibi. Yok kardeşim. Hepsi biri biri hepsi. Bir küfür varsa ortada iyilik miyilik yoktur ya. Rızalık vardır. Susmak varsa rızalık vardır. İsterse onun misli misli küfür olduğunu bilsin. Susuyorsa kabul etmiş demektir ya. Ya bana birisi kafir dese, köpek dese karşılığını veririm. Ben bunlara demediğim kalmadı. Böyle yüzsüzsünüz ey Talu. Şerefsizsiniz lan. Din şerefsizsiniz. Din haysiyetsizsiniz. Din kahpesisiniz. Yani düşünsenize Resulullah'ın bildirdiği ade oğlu adisiniz yani. Bunun ötesi, berisi, bilmem nesi yok. Açık açık kurtulmak istiyorsanız açık açık geleceksiniz. Diyeceksiniz ki işte açık açık ilan edeceksiniz. Ben bugün Mehdi'yi kabul etmeye gidiyorum. Gelen de gelsin, peşime takılan da geleceğim böyle. Geleceğim, görecek herkes. Sessiz messiz yok bu işin. Açık açık geleceksin. Ben diyeceksin Mehdi'ye biat etmeye gidiyorum. Ben diyeceksin Allah ve Resulü'nün yoluna tazime gidiyorum. Benim yanıma gelmek Allah ve Resulü'nün yolunu tazim etmektir. Resulullah'ın bildirdiğine uymaktır. Uyun emrine uymaktır. Geleceksin. Bu el, bu el, bu el de mübarektir diyeceksin, öpeceksin. Herkes görecek onu. Görecek. Bu şatafatın içinde görmeyecek. Bak bunun içinde görecek. Bak böyle bu hani fakir demiyorum ben, yine zengin sayıyorum kendime. Ben kendimi fakir görmüyorum. Şükür Allah'a. Yani kimseden bu o salonlardan fakr <laughs> demiyorum yani. Ben kendime göre ala üstü ala zenginim yani. <laughs> Ay, yani siz güzel yiyorsunuz, güzel sıçmıyorsunuz yani. Böyle bir haldesiniz. Adi oğlu adiler. Uyanın.
Vakit, ha şu an ha şöyle düşsem, ölsem, tamam olayınız bitti yani. Ondan sonra Ya Rabbi bizim imanımızı mühürle bununla diyeceğiniz kişi kalmayacak. Bu da Allahu Teala Rabbim, Ya Rabbimiz bu da biz takdir ettiğin önderdir, imamdır. Vahiy yakınlığına sahiptir. Biz bunu kabul ettik. Bunu kabul etmemiz de bir uyarıcı gelmiş, göndermişin. Biz de o işittik, itaat ettik demek için bence yarışın ya. Bence yarışın. Köpek olun gelin kurtulun ya. Yani bırakın enaniyetlerine kibirlenmeyi. Ebediyetiniz burada söz konusu. Yani ebediyetten bahsediyorsunuz ya. Ebediyetten bahsediyorsunuz ya. Yani Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gibi Muhammed'in emine yani o ululadığınız büyük zatlar 10 sene diri dedi. Yani benim 10 sene 11 sene doldu. 20 senem olması lazım benim. Bana bu kadar bildirilmişken. Uzun tutun mu dedi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Uzun tutmanızı mı tarif etti? Şeytan ne için dedi sana onu değiştir diye Mehdi Cübbeli? Şeytan sana ne dedi? Yani herkes onu tanıyacak. Geniş omuzluydu. Karnı genişti. Zayıflattın. Zayıflat onu mu dedi? He? Kırmızıyla karışık beyaz renkliydi. Arap yaptı. Yap mı dedi sana şeytan? Pardon. Şeytan yalnızca vesvese verir. Deccal uygulattırır. Ondan sonra tebrik eder. Etti mi yavrum? Etti mi adi oğlu adi? Etti mi din şerefsizi? Etti mi din kahpesi? Bu Allah'ın fazlıdır. Dilediğine verir. Allah büyük fazlın sahibidir. Kurtuluş için Mehdi'ye biata, Mehmet Talu, Cevat Akşit. Alayınıza maden suyu ısmarlayacağım.